TikTok yine Türkiye gündeminde. Kapatılsın mı, yasaklansın mı yoksa artık TikTok kullananlar biraz daha özgür mü bırakılsın soruları akıllarda yerini almaya devam ediyor. Biz de sokağa çıktık ve vatandaşlara sorduk. Gelin birlikte TikTok hakkında düşüncelerini öğrenelim. TikTok kullanıyor musunuz?
Kullanmıyor.
Peki TikTok'un ne olduğunu biliyor musunuz?
Ya biliyorum da çocuklardan o kadar duyuyorum yani.
Sizce TikTok Türkiye'de yasaklanmalı mı?
<laughs> Güzelse yasaklanmasın.
TikTok kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum.
Neler paylaşıyorsunuz peki?
Editler yapıp böyle arkadaşlarla falan.
Peki TikTok Türkiye'de sizce yasaklanmalı ya da kapatılmalı mı?
Yo, milletin özgür iradesi olduğu kadar herkesin.
Herkesin hayatına kimse karışamaz.
Yani gerek yok. Niye yasaklansın ki?
TikTok kullanıyor musunuz?
Yok, sadece bakıp geçiyorum.
Ama hesabınız var mı?
Var.
Neler izliyorsunuz peki TikTok'ta?
Valla sırada ne çıkarsa bakıyoruz işte.
Eğlenceli bir platform mu?
Bazen can sıkıntısını gideriyor yani.
Peki sizce TikTok Türkiye'de yasaklanmalı mı?
Hayır, hiçbir şey yasaklanmamalı. Ben yasağa karşıyım. Can isteyen bakar, can istemeyen bakmaz. Ama on sekiz yaşından küçüklere yasaklanmalı.
TikTok kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum.
Para kazanıyor musunuz?
E, yeri geldikçe.
İçerik paylaşıyor musunuz yoksa sadece içerikleri izlemek için mi?
İzliyorum ve paylaşıyorum.
Neler paylaşıyorsunuz?
Fotoğraflarımı böyle buralarda videolar çekiyorum, onları paylaşıyorum.
Peki sizce TikTok yasaklanmalı ya da kapatılmalı mı Türkiye'de?
Bence yasaklanmalı.
Neden peki?
Ya e, saçma sapan içerikler paylaşım yapıyorlar. Onun için bence kapatılmalı Türkiye'de.
Araz, Efekan mı?
Efkan.
Efkan. Merhaba Araz. Konuşabiliyor mu?
Konuşuyor. Canı istedi mi konuşuyor.
Aşk olsun. Kalbim kırıldı şu an.
Atatürk.
İmparator.
Adam evvelinden beri bir yanımız noksandır.
TikTok kullanıyor musunuz?
Evet, kullanıyorum.
İçerik paylaşıyor musunuz yoksa izlemek için mi sadece?
Hayır, paylaşıyorum.
Neler paylaşıyorsunuz peki?
Atakule'yi mesela, Atatürk bayrağını paylaştım. Bayrakları paylaşıyorum. Caddeyi, Uşak'ın şeylerini paylaşıyorum.
Sizce yasaklanmalı mı ya da kapatılmalı mı?
Hayır, kapatılmasın ya. Yararları tamam, zararları var ama zararları kadar da yararları var. Kapatılmasın.
TikTok kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum.
İçerik paylaşıyor musunuz yoksa sadece izlemek için mi?
Genelde izlemek için de e, faydalı bilgilerden de paylaşıyorum yani. E, örgü üzerine çıkan şeylerden. Genelde ben kendim örgü yapıyorum. Onlardan oraya bastığım an modeller, şeyler, farklı şeyler çıkıyor yani. Güzel şeyler var. Yani yasaklanmasın. Sıkıntı da oluyor diyorlar. Onları da aileler dikkat etmesi lazım. O, o şekilde olsa güzel faydalı bilgiler var yani.
Peki sizce Türkiye'de TikTok yasaklanmalı ya da kapatılmalı mı?
Yasaklanmalı tabii ki.
Neden?
Olanları görüyorsunuz. Yapılan paylaşımları asla uygun görülmüyor. Hele ki küçük çocuklara.
Yani kapatılsın.
Siz kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kulaklarım biraz sağır.
Ben bağırırım.
He.
Alışkınım ben.
Uşaklı çılgın davulcuyu tanıyor musunuz? TikTok kullanıyor musunuz?
TikTok nedir bilmem ki ben.
Böyle insanlar giriyorlar, dans ederek, şarkı söyleyerek paylaşımlar yapıyorlar.
Yok öyle şeyler bilmem ben.
Yok zaten sizin telefonda. Tamam.
Yalnız oynarım ben.
Oynar mısın? Davul zurna mı? Bende yok ama açarım istiyorsan.
Ee. Tamam.
TikTok kullanıyor musunuz?
Evet efendim, kullanıyoruz.
Paylaşım mı yapıyorsunuz yoksa sadece izliyor musunuz?
İzliyorum, paylaşım yapıyorum.
Ne tür içerikler paylaşıyorsunuz?
Vallahi sevdiğim kızı paylaşıyorum ama o da bana bir türlü cevap vermiyor.
Siz kızı mı?
Evet. Maalesef bir haber gelmiyor, bekliyorum bakalım.
Haber gelmiyor yardan. Haber gelmiyor yardan.
Evet, yerden bekliyoruz. Dağdan. O da herhalde baydan beri çıkmıyor. Ta memleketine kadar gittim ama bulamadım, geri geldim.
Bu senin son görüşüm olsun ulan. Bir daha yoluma çıkarsan Allah'ıma kitabıma vurdururum seni. Hem de kafana sıkar.
TikTok kullanıyor musunuz?
Yani bazen, çok de- değil.
Siz mi paylaşım yapıyorsunuz yoksa içerikleri mi takip ediyorsunuz?
İçerikleri takip ediyorum genel olarak. Bazen de kendim de yapabiliyorum yani.
Takipçiniz çok mu?
Var. iki bin falan var.
dönüş. Para kazanıyor musunuz TikTok üzerinden?
Hayır, öyle canlı yayın falan açmıyorum ben. TikTok çıkalı çok şey yaptıkları için, böyle insanlar kendini bozduğu için bence yüzde seksen oranında kapatılması lazım.
I wanna X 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 I make it.